Lale. Lale hadi kızım.
Yusuf. Yapma oğlum, öldüreceksin mi beni?
Ben sana söyledim. Lale.
Oğlum.
Bırak defolsun gitsin.
Yusuf'um.
Hadi eyvallah.
Nereye gideceksiniz ya?
Bakacağız. Hadi canım.
Yaptı işte yapacağını. Yaptı işte yapacağını.
Süheyla.
Ben biliyordum. Ben biliyordum, Allah'ın cezası kadın.
Anne anne. Gir içeri hadi. Hadi anne hadi.
Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Ne olur dönsen Yusuf. Benim yüzümden ailene sırt çevirme.
Onlar bana sırt çevirdi. Yürü.
Hep bunun vicdan azabını çekerim. Ne olur sen dön. Buraya kadarmış.
Her şey şu andan itibaren başlıyor. Daha yeni çıktık yola.
Öldürdüğü kadın kimmiş?
Şehnaz adında bir hayat kadını. Ama ona...
Ben nasıl bu kadar rahat rahat ortalıklarda dolaşıyor şaşırıyorum. Herif iki kişinin katili, elini kolunu sallaya sallaya dolaşıyor.
Son günleri Halil. Bütün polisler onu arıyor. Yakalanacağını biliyor. Onun için gözü daha kara olacaktır. Onun için daha dikkatli olmalıyız.
Sana bir zarar veremeyecek. Hep yanında olacağım. Hadi.
Efendim abi.
Neredesin aslanım?
Öyle dolanıyorum.
İstanbul'dayım. Akşam depoda buluşalım.
Neredeki depoda? Ha tamam. Kaçta? Tamam.
Dolanma ortalarda. Avlanırsın keklik gibi.
Beni vuracak avcı önce mezarın derin kazsın abi.
Hadi bakalım. Akşam geç kalma.
Merak etme. Tam vaktinde oradayım. Eyvallah.
Halletmeden gelme.
Şimdiden oldu bil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.